Gençlerin meclisin işleyişi hakkında daha çok bilgi sahibi olması ve durumu daha yakından gözlemleyebilmesi önemli. Fakat gençlerin meclisi uzaktan izlemesi Türkiye özelinde çok da işlevsel değil. Bunun nedeni aslında meclisin işleyiş şekli. Meclisin nasıl çalıştığı, mecliste neler yapıldığı ve nasıl karar verildiği gibi soruların cevapları gençler için bir hayli uzak. Gençler bu süreçlerle ilgilenseler dahi doğrudan bunları öğrenmeleri ve takip etmeleri kolay değil. Meclisin sisteminin nasıl işlediğinin sayfalarca belgeyle anlatılmak dışında somut ve doğrudan gözlemlenemiyor olması bir problem. Bir diğer nedeni ise var olan anlatılarla gerçekte işletilen durumun tam olarak birbiriyle örtüşmüyor olması. Peki biz gençler olarak meclisi nasıl daha yakından gözlemleyebilir ve meclis gündeminden haberdar olabiliriz? Bu sorunun cevabı hazırlamış olduğumuz İyi Niyet Sözleşmesi'nde yer alıyor. Mecliste daha çok gencin bulunmasının sistemin nasıl işlediğini görmek adına en direkt ve anlamlı yol olacağına inanıyoruz. Bu nedenle daha çok gencin meclisin süreçlerine dahil olması gerektiğini düşünüyoruz. Sözleşmemizde yer alan maddelerden biri olan üniversite öğrencilerine milletvekillerinin yanında staj yapma imkanı tanınması ile gençlere meclisi gözlemlemeleri ve tanımaları için alan sağlanabilir. Amerika'da ve daha birçok ülkede siyasetin merkezinde yer alan organlarda temsilcilerin yanlarında stajyerler yer alabiliyorlar. Amerika Senatosu'nda senatörlerin stajyer üniversite öğrencileriyle çalışabilmesi mümkün. Biz de bu örnekten hareketle üniversite öğrencisi gençlerin TBMM'de neler olduğunu görebilmek, sürece dahil olabilmek adına milletvekillerinin yanında stajyer olabilmesini istiyoruz. Her yasama yılında her milletvekilinin bir stajyer üniversite öğrencisiyle çalışmasını sağlamak istiyoruz. Bu sayede hem çok sayıda ilgili genç mecliste yer alabilme şansına erişecek hem de siyasi kariyerleri için süreçleri gözlemleme imkanına sahip olacak. Bu sadece gençler için avantajlı değil. Milletvekillerinin yanında genç stajyerler olması, vekillerin gençlerin gündeminden haberdar olabilmesi için bir araç haline gelecek. Söylemleri, dikkat ettiği unsurları gençlerin bakış açısından değerlendirebilmek adına yanlarında gençler olacak. Milletvekilleri için değerli bir fırsat.